Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Malum biliyorsunuz okulların açılmasına dört gün mü beş gün mü ne kaldı? Ee, ben de kırtasiye alışverişimi bugün tamamladım. Ee, ve bugün sizlere kırtasiye alışverişimde ne gibi şeyler aldım bunları göstermek istiyorum. Ve nereden aldığımı e, ve markalarını falan söyleyeceğim. Çünkü size de öne öneririm çünkü böyle şeyleri. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa siz de benim aldıklarımın aynısından alabilirsiniz. Ee, önermek istiyorum açıkçası sizlere de. Şimdi hadi o zaman başlayalım. Ee, şimdi şöyle nereden başlasak acaba? Bence şuradan başlayalım. Ee, ben daha çok böyle marketlerden falan falan aldım böyle her şeyimi. Ee, bunu arkadaşlar A yüz birden aldım. Şöyle markasına da bakın. Böyle. Bu ne defteri? Ben bunu ödev defteri olarak kullanacağım. İşte burada böyle kişisel bilgiler falan yeri var. Ben daha doldurmadım. Bir tek ismimi yazdım. Böyle diğer kalan sayfaları böyle çizgili. Bence çok kullanışlı bir defter olduğunu söylemek isterim. Ve burada böyle işte lastiği var. Bu şekilde. Hani mesela okuldasınız. Ee, bu düştü, kapağı açıldı. Hani insanlar sizin içinde yazan böyle bilgilerinizi ya da yazdığınız herhangi şeyleri okuyamayacaklar. Çünkü bu var. Yani bence güzel bir şey. Ee, hemen şöyle şunlara geçelim. Heh, gene A yüz birden devam edeyim. Şu arkadaşlar. Bu ne işe yarayacak diye soracaksınız. Diyelim ki ben böyle hani ders çalışıyorum. Böyle önemli yazdığım sayfaları, hani önemli bilgilerle doldurduğum sayfaların işte şöyle şuralarına falan yapıştıracağım. Hani böyle renkli ya, göze de çarpıyorlar. Önemli sayfaları bunlar sayesinde göreceğim ve hani önemli sayfalarda yazdığım şeyleri okuyup böyle ders çalışacağım. Tekrar edeceğim yazdığım önemli bilgileri. Böyle ya da işte böyle şuradaki önemli şeyleri şuraya yapıştırırım ders çalışma masamdaki. Onları hani unutmam, görürüm, gözüme çarpar o şekilde. Ee, bu arada son bir haftadır falan ben böyle küçük küçük tamamlıyorum şeylerimi. Böyle bir anda almadım. Çünkü hani böyle her yeri gezeyim, en beğendiğimi almak istiyorum. Mesela bunları bugün almadım. Bugün aldıklarımı biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Ha, şu bugün aldığım bir tane bir şey. Bu da.
Bunları mesela bugün almadım. İki gün mü, üç gün mü önce ne falan aldım. Şu an tam hatırlamıyorum. Diyeceksiniz ki bu bunlar neyde kullanıyorsunuz? Bunlar arkadaşlar başlıklarda falan kullanıyorum. Ya da önemli bilgileri böyle bunlarla çiziyorum. Önemli bilgileri bunlarla görüyorum. Tabii bunların minikleri de var. Bunları e, eskiden almıştım. Bunlar bittiği için zaten şunları aldım. Ondan sonra bir bakalım. Burada bant kalmış. Bant almıştım. Bu da kalem ve uç arkadaşlar. Bunu nereden aldım? Bunu nereden aldım ya? Ha, bunu ben CarrefourSA'dan aldım arkadaşlar. Şimdi CarrefourSA'ya geçtik. Ee, CarrefourSA'da böyle bir kalem aldım. Böyle hani güzel bir kaleme ihtiyacım vardı açıkçası. Böyle içinde bir tane uç var. Uca ihtiyacım yok zaten, ayrıyetten uç aldım. Uca ihtiyacım yoktu ama içinde uç vardı. Kalem beğendiğim için aldım ben bunu. İçinde uç da var. Olsun. sıfır yedi. Evet, tamam. Ben sıfır yedi kullanıyorum. sıfır yediden e, altını kullanmıyorum. Üstünü de kullanmıyorum. Oo, bakalım başka neyimiz var. Tükenmez kalem. Tükenmez kalemler e, neyde ihtiyacım oluyor? Gene fosforlar gibi önemli bilgilerin altını çiziyorum ve en çok da başlıklarda kullanıyorum. Küçük başlık, büyük başlık falan. Hani onları bunlarla yazıyorum. Çok kullanışlı şeyler açıkçası. Hatta ben şunları size açıp göstermek istiyorum yakından. Siz zaten bunu bilen herkes biliyordur bunları. Şunlar böyle o şekilde. Şuraları yapışkanlı. Bunları zaten herkes biliyordur. Anlatmama gerek yok. Ama bakalım bakalım bakalım. Burada şöyle poşetlere atıyorum. Burada iki adet silgimiz var. Benim diyeceksiniz ki senin silgin yok mu? Var. Ama çok küçük. Cidden çok küçük. Yani bir de çok hani böyle iyi silen bir şeyler almak istiyorum. Faber-Castell'in ben de. Ha, bu arada bunu da CarrefourSA'dan aldım. Bu arada şu ikisini de CarrefourSA'dan aldım. Hep söylemeyi unutuyorum arkadaşlar ya. Özür dilerim bu arada ondan dolayı. Şöyle markalarına da bakın. Belki siz de almak istersiniz. Reklam olmasın çok fazla. Ee, şöyle iki tane. Bunlar iki, diyeceksiniz ki neden bu kadar az aldın? İkili. Bunlar çok kalın ve büyük. Yani çok fazla hemen biteceğini düşünmüyorum. Ben zaten e, çok fazla silgi kullanmıyorum. Çünkü çok fazla yanlış yazı yazmıyorum açıkçası. Evet. Uç sıfır yedi gene. Bu arada bu da mı şeyin? Ha, bu da parlatılmış. Evet.
Bunlar çok kaliteli şeyler açıkçası. Neden kaliteli uç arıyorum? Ee, çünkü arkadaşlar kaliteli uç olunca hemen kırılmıyor. Biliyorsunuz derdimiz, dermanımız sürekli kırılıyorlar arkadaşlar. Hani böyle şunların içinde yazıyorsunuz. Fark etmeden azıcık bastırıyorsunuz, çıt kırılıyorlar. Hem koyu renk, koyu renk daha güzel görünüyor zaten. Hem de şey, çok çabuk kırılmıyorlar. Evet, son şeyimize geldik. Ben bir de şunları falan göstereceğim birkaç. Evet, gelelim gene derdimizin bir tanesine. Tükenmez kalemler. Biliyorsunuz tükenmez kalemler şimdi şöyle. Yanlış yapıyorsunuz. Silgilerle silemiyorsunuz. Bunun derdine derman olan Daxtil. Buna bir de bir şey, bir ismi daha vardı bunun. Ben bunu unuttum. Daxtil'imizi hemen açalım. Bunu arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum ki illaki hepiniz biliyorsunuzdur. Belki bilmeyenler vardır. Anlatayım. Tükenmez kalemleri şimdi silgiyle silemiyoruz. Bunlar da defteri silmek yerine tekrardan beyazlaştırıyor. Yazdığımız yanlış yerin üstünden geçiyoruz. Bununla defter gibi bembeyaz yapıyor. Sonra bunun üstüne tekrar yazıyoruz. Hmm. Şöyle alıyorum. Zaten Daxtil arkadaşlar eski zamanlardan beri olan bir şey. Şöyle açmak istiyorum açıkçası. Böyle çok şirin, çok böyle <laughs> şirin bir dışı yok ama benim için önemli olan zaten işime yaraması. Şeyi değil yani. Yani buradan açıyorsunuz işte böyle. Neyse. Daha önceki kullandığım Daxil'lere pek benzemiyor. Neyse. Çöpler çöpler. Şimdi şöyle silgileri de açmak istiyorum. Size yakından göstermek istiyorum. Kutuları bir türlü açmaya gücüm yetmiyor. Diyecekken işte Sıla Güngör başarıyordu. Aa, soyadımı söyledim. Ben soyadımı daha önce söylemiş miydim? Hiç hatırlamıyorum. Çeneye vurdu. Konuşuyorum böyle. Böyle bu şekilde. Yani benim elime biraz daha uygun. Bak öf, koluma pis pis şeyler yapışıyor. Yani şu, bakın şu mu? Şöyle tutamıyorum, yoksa şu mu? Yani daha rahat, büyük. Çok da çabuk biteceklerini <laughs> zannetmiyorum zaten. Böyle iki tane. Bunları daha paketinden çıkarmama gerek yok şu anda. Çünkü şu anda okula gitmiyoruz arkadaşlar. Okula gideceğim zaman ıı, Heh, bir de şey gösterecektim arkadaşlar. Şu yirmi dörtlü boya kalemi. Hemen bunu da söylemek istiyorum. Böyle kabından çıkarttım. Bunu bugün almadım arkadaşlar. Bunu bir dört gün önce falan aldım galiba. Şöyle bu marka. Şöyle paketin üstünde böyle bu şekilde yirmi dörtlü. Çok güzel. E, avantajlarını söyleyeyim. yirmi dörtte alın size bu arada. Gümüş rengi var. Altın rengi var. E, normal on ikili boya kalemlerinde şey yok. Gümüş yok. Beyaz yok. Bunda beyaz var. Altın yok. Hani tonlar, renklerin tonlarından fazla fazla yok. Ondan sonra bir de turkuaz. Ha, turkuaz da yok on ikililerde. Açıkçası o benim sinirimi bozuyordu. Ben de artık isyan ettim. Bir yirmi dörtlü kuru kalem boya aldım. Şöyle şunları da açalım. Bunları da şöyle size yakından göstermek istiyorum. Aa, bu da parlatımlı, bir dakika. Böyle. Böyle bu şekilde açılıyor galiba. Siz siz olun. Bu kapakları yavaş açın. Şimdi şöyle açıyorsunuz, bir anda dağılıyor. Bak benim bir keresinde okulda başıma gelmişti. Bu çok sinir bozucu bir şey. Cidden okula giden arkadaşlarımız bilir de yani şunlar benim koluma yapışıyor. Bak ben sinir oluyorum. Bu neymiş bu? Bir dakika, benim önceden kullandığım daktillere benzemiyor. Birazcık içinde hiçbir şeyler var. Neyse, evet arkadaşlar, e, <laughs> böyleydi kırtasiye alışverişim. E, şimdi benim okulumun isteyeceği defterler falan duruma göre. Yani şimdi defterlerim var, biliyorsunuz korona var malum. Geçen sene aldığımız bütün kırtasiye şeyleri duruyor. Evde bitirdim onları. Yani defterleri bitirmedim tabii ki. Şöyle işte bunların renk renginden almıştım bir sürü, mavisi, sarısı, kırmızı bilmem ne. Oo, almıştım almıştım almıştım. Bunlar bilmem on sayfasını kullanmışımdır, kullanmamışımdır yani. Belli değil cidden. Böyle kaldılar. Bunları temizleyip kullanmayı düşünüyorum. Şimdi ortaokulda hangi dersler katılacak onu bilmiyorum. Eğer artarsa defterim, çünkü e, şimdi ders artıyorsa defter de olması gerekiyor derslere göre ayrı ayrı. Der, defter almam gerekecek. Yani okula bağlı defterler, kitaplar falan. Heh, bir de son olarak şunu göstermek istiyorum.
Böyle bir kalem kutu aldım. Böyle kalem kutular moda şu anda, böyle küçük. Geçen sene de modaydı. Küçük görünümüne bakmayın. Cidden içi yani bayağı bir şey alıyor açıkçası. Biraz küçük görünüyor ama gerçekten içi fazla fazla şeyler alabiliyor. Neyse arkadaşlar, kırtasiye alışverişim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup ve like'la basmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kocaman öptüm. Ve eğer benim e, aldıklarımı eğer siz de alacaksanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben çok beğendim bunları. Ben de alacağım falan Sıla abla ya da benim küçük olan. <laughs> Neyse. Evet, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like basmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay. Şimdi de burayı toplamak var değil mi? Ben burayı toplayayım. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu nasıl toplayacağım ben buraları? Şu an üşendim nedense. Hadi bay bay arkadaşlar. Benim buraları toplamam gerekiyor. Oo, hadi görüşürüz.